Evet, bu video biraz ara video olacak. Çünkü dün aslında bütün videoyu çekip bitirmiştim. Fakat mikrofonumun şarjı bitmiş. Canım mikrofon. Neyse, böyle böyle öğreneceğiz her şeyi. Her şeyi kontrol ederek ilerlemeyi. Dün kaldığım yerden devam edeceğim bu şeye. Bu arada bir yandan da bebekleri kontrol ediyorum. En son bebek araç gereçlerinde sesim gitmiş. Şimdi bebek araç gereçlerinde bir numara benim için kameraydı. Çünkü e, onları bırakıp işe devam ettiğimde en azından gözümün önünde olsunlar, bir ekrandan takip edebileyim istedim. Bu yüzden e, bence kamera doğumdan itibaren, yani doğuma hazırlık sürecinde alınması gereken bir şey. Biz e, ikili bir kamera tercih ettik. Şöyle bir ekranı var. Ekran isterseniz ikiye bölünüp bir tarafta bir bebek, bir tarafta bir bebek oluyor. Çünkü bazen farklı odalarda uyutabiliyorsunuz, birbirlerini rahatsız etmemeleri için. O yüzden iki bebeği de rahat rahat takip etmek için şunu da kapatırsa Gülşah çok mutlu olacağım. İki bebeği de rahat rahat takip edebilmek için böyle bir kamera tercih ettik. Ama tabii ki siz daha beğendiğiniz, daha içerikli, daha iyi ya da daha bütçenize göre kameralar tercih edebilirsiniz. Bebek arabası, puset. Ben puset tercih etmedim. Çünkü çok kısa bir süreli kullanımı var. Yani üç ay falan kullanıyorsunuz puseti. O yüzden e, biz de e, şimdi bebekler Elay'da Ulukan'da kış bebeği olduğu için çok fazla dışarı çıkmayacaktık. E, aylık kontrollerinde dışarı çıkaracaktık onları. O da e, ayda bir kereye denk geliyor. Ayda bir kere dışarı çıkmak için puset almak bence çok saçma geldi. Yani e, çok önemli, çok ihtiyaç durumunda gelmedi bana. O yüzden ben de e, puset almadım. Fakat bebek arabası e, evet ilk andan itibaren ihtiyacınız oluyor. Çünkü bir kere de çıkartsanız bebek arabasına koyup onları e, gideceğiniz yere götürebiliyorsunuz. Dediğim gibi Türkiye'de çok fazla ikiz bebekler için çeşit yok. E, zaten ikiz bebek arabalarında da çok çeşit yok. Ya yan yana oluyor ya ön birbirlerine bakıyor oluyorlar ya işte pusetler bir dönüyor falan böyle. Ben arka arkaya duran böyle düz station wagon gibi <laughs> araba aldım. Normal bebek arabalarına göre çok büyük. Yani kullanımı birazcık normal bebek arabalarına göre daha e, nasıl desem bana göre zor oluyor. Ama mesela Akbük için şey aldık. Yine bir markanın ürettiği vagon bebek arabası. E, bu yeni çıktı zaten. Çoğu insan böyle pazara giderken falan kullanıyor vagon arabaları. Üstünün tentesi var.
Ama bu düşündüğünüz gibi olanlardan değil. Buraya bir yere ben resmini koyarım ya da Gülşen resmini koyar. Gerçekten bebek arabası, bebek arabası. Yani o pazara gidilenlerden değil. Araç koltuk arkası düzenleyici. Yani bu çok aslında ihtiyaç olan bir şey değil bence. Sadece bebeği o a, araba koltuğunda otururken oyalamak için böyle arkasına ayna koymuşlar. İşte oraya böyle oyuncaklar falan ya da işte elinizdeki ıslak mendili falan koyduğunuz bir şey. Bana göre çok aslında ihtiyaç olan bir şey değil. Fakat alabilirsiniz. Biz aldık mı? Sanırım Gediz aldı bundan ama hala kullanmıyoruz. Yani şu an altıncı ayın içindeyiz. Hala kullanmıyoruz. Çöp kovası ilk günden itibaren en çok ihtiyaç duyacağınız şey bu. Çünkü normal bildiğiniz çöp kovalarından farklı bir çöp kovası. Zaten bildiğim kadarıyla bir marka üretmiş bunu. Yani çoğu kişi de biliyor bu markayı, bu sektörün içinde olan. O markanın da kendine ait bir çöp poşeti var. Siz onu geçiriyorsunuz, kapağını kapatıyorsunuz ve orada içinde ayrıyeten bir kapak var. O kapak kokunun dışarı çıkmasını engelliyor. Çünkü yeni doğanda çok fazla kaka yapımı oluyor. Öyle olunca da çöp çok çabuk doluyor. Normal çöpünüz de o kokuyu gideremiyor. Ama o çöp kapağı, iki aşamalı bir kapağı var. Daha kokuyu içinde hapsediyor. Ateş ölçer, evet, ihtiyaç olan bir şey. Termometre bence de evet. Şöyle bir odanız için termometre alıyorsunuz. Ee, çocukların çünkü odasının belli bir sıcaklıkta olması gerekiyor. Yani maksimum yirmi dört yirmi beş derecelerde olması gerekiyor. Daha fazlası olduğunda çocuklar uyumayabiliyor. Yani ben mesela Ela ile Ulukan çok aşırı sıcak seven çocuklar değiller. O yüzden e, bir tık sıcak olduğunda yirmi altı yirmi yedi derecelere geldiğinde uykuya geçmekte zorlanıyorlar. Ben de öyleyim bu arada. Sıcak hiç sevmem. Yani kışın ortasında şu şekilde oturabilirim. <laughs> Burun aspiratörü evet. Ateş ölçer evet. Şimdi bu burun aspiratörüyle alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim. İkiz bebeklerde bence iki ayrı burun aspiratörü almanız gerekiyor. Çünkü biri hastalandığında, grip olduğunda ona kullandığınızda çok iyi temizlemeniz gerekiyor ki diğerine bulaştırmasın. Ayrıca burun aspiratörüyle alakalı böyle manuel çekenler var ya. Ya ben onu ilk başta denedim, manuel olanları. Ama çocuklara çok fazla eziyet ettiğini düşünüyorum onun ve hiç sevmediler. Ben bir markanın ile çalışan e, otomatik bir burun aspiratörünü aldım ve çok daha mutlu ilerliyoruz. Yani en azından çocuğa eziyet etmemiş oluyorum. Kendisi lüp diye çekiyor.
Çok iğrenç ama kendi çocuğunuz olunca hiçbir şey iğrenç gözükmüyor gözünüze. Ateş ölçer, evet, ihtiyaç olunan bir şey. Çünkü ilk andan itibaren belli sürelerde aşıya gidiyorsunuz doktora ya da işte çocuğunuzun ateşini ölçme ihtiyacı duyuyorsunuz. Bu ihtiyaç olan bir şey, yani doğumdan itibaren alınması gereken bir şey. Ben yine uzaktan ölçülen, yani kafaya temas etmeden ölçülen ateş ölçerden almıştım. Korona sürecinde zaten hepimizin e, adapte olduğu bir ateş ölçer. E, markaları söylemiyorum çünkü dediğim gibi e, reklama girer. Anne yanı yatak. Anne yanı yatağı zaten diğer videolarımda bahsetmiştim. Hani çok da üstüne durmak istemiyorum. Yeriniz varsa ikiz bebekler için ayrı ayrı iki yatak alın. Çünkü birbirini rahatsız etmesini engellersiniz. Fakat yeriniz yoksa dediğim gibi kare ortasında file olan bir anne yanı yatakla zaten çözüyorsunuz olayı ki maksimum kullanacağınız sürede bir belki bir buçuk yaşına kadardır. Sonrasında çocukları ayrı ayrı yataklarda yatırıyorsunuz. O yatakta bile birbirlerini çok rahatsız edebiliyorlar. Bebek taşıma kanguru bu hani bağladığınızda önden ya da bir süre sonra arkadan kullanacağınız kangurular. Yani ben ilk andan itibaren bunu kullanmadım. İlerleyen süreçlerde alınabilecek bir şey. Yani ilk başta çocuğunuz doğmadan önce kesinlikle kangurunuz olmalı demiyorum. Dediğim gibi benim bebeklerim kış bebekleriydi ve onları dışarı çıkarırken ay bir an dedim acaba açtım mı? <gasps> O kadar çekmişiz sonra bir de. <laughs> Ee, dediğim gibi benim bebeklerim kış bebekleri ve çok fazla dışarı çıkarma ihtiyacı duymadım. O yüzden de e, yani kanguruyu ne zaman kullanmışımdır? Nisan ayında falan, yani Nisan ilk haftalarında falan kullanmışımdır. Bir ara İstanbul böyle bir ısındı. on yedi on sekiz derecelere çıktı. O zaman biz işte bir ailece yürüyüşe çıkmıştık. O süreye kadar hiçbir zaman kullanmadım. Sterilizatör. Şimdi sterilizatörle alakalı bir şey söyleyeceğim. Bunu evet kesinlikle olması gerekiyor diyen bir kesim var. Fakat ben şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi biberonları kullanıyorsunuz. İşte şu an mesela mama kaşıkları kullanılıyor ya da işte kullandığı küçük ağzına aldığı oyuncaklar oluyor falan filan. Bunların hepsini ben ya sıcak suda kaynatmayı ya da kaynayan suyun içinde bekletmeyi tercih ediyorum. Sterilizatör olarak bir cihaz almadım. Fakat evde bir cihaz aldık. Mama suyu hazırlamanız gerekiyor ve belli bir sıcaklıkta olması gerekiyor. O cihazda da mama suyu sürekli olarak belli bir sıcaklıkta bekliyor. Yani sizin hemen işte mama hazırlayacağınız zaman orada kırk bir derece ya da kırk derece neyse bir hazır bir mama suyunuz var. Öyle düşünün. Böyle bir cihaz var.
Fakat benim aldığım cihaz mama suyunu çıkardığınız anda, bu arada mama suyunu bir biberonun içine koyuyorsunuz. Ben cam bir biberonun içerisine koyup içinde bekletiyorum. O orada hazır bir şekilde duruyor. Onu oradan çıkardığınızda ve işte biberonları temiz, yıkayıp temizleyip içine koyduğunuzda sterilizatör görevi de yapıyor. Ama asıl görevi mama suyu ısıtıcısı. Bebek çantası evet alınması gereken bir şey. Çünkü ilk günden itibaren sürekli bir doktor kontrolünüz var ya da dışarı çıkma durumunuz var. İçine işte bebeğinize ait zıbındır, alt açma bezidir, pişik kremidir, ne bileyim işte dışarı çıktığınızda sizin ihtiyacınız olan her şey var. Hatta bazı bebek çantalarında böyle mama koyabilecek yerler var. O yemek çantalarının içi var ya, böyle folyomsu bir şey. O da var. İşte mamayı hazırlayıp koyuyorsunuz. O orada belli bir sıcaklıkta bozulmadan bekletiyor. Bana arkadaşım verdi. Bir de Gizem verdi mama şey çanta. O iki çantayı kullanıyorum. Bir birini bir birini işte temizleyip kullanıyorum. Öbürünü temizleyip kullanıyorum. Bu şekilde bir şeyim var. Ben almadım ki ben diyorum ben şanslılardanım. Bizim küçük bir grubumuz var ve o grup içerisinde biz değişe değişe kullanıyoruz. Alt açma çantası, evet bence bu da çok ihtiyaç olan bir şey. Çünkü alt açma çantasını gittiğiniz her yere götürebiliyorsunuz. Çok küçük böyle bir katlanabilen bir şey. E ve ben mesela hastanelere gittiğimde hani hastanede o bebeği yatırdığınız yer var ya, direkt oraya açıyorum. Eve gelince de atıp yıkıyorum. Çünkü hastaneden ne bulaşacağını bilemem. Benden önceki bebek nasıldı onu da bilemem. Ve hani çocuk hastaneleri sıfır on sekiz yaş arası. Orada belki benden önce on sekiz yaşında biri yattı. O yüzden biraz ona dikkat etmeye çalışıyorum. O yüzden bence alt açma bezi önemli. Reflü yatağı. Evet, reflü yatağı da şöyle çocuğunuzun ihtiyacına göre satın alınabilecek bir şey. Ama eğer ki çocuğunuzun çok ihtiyacı yoksa zaten belli bir ölçüde yatağını kaldırdığınızda o reflü yatağı pozisyonuna geliyor. Fakat dediğim gibi Ulukan'ın reflüsü olduğu için ben Ulukan'a reflü yatağı aldım. Ulukan almışken Ela'ya da aldım. Çünkü e, yani aklım kalmasın diye. İkisini de yatağın içine koydum. O beşiğin içine ikisi de sığıyor. Yatağın içine koydum. O şekilde ilerledim. Şimdi gelelim bebek giyim teksti. Yani ben burada bu arada doğumdan itibaren evet gerçekten bunlar alınmalı ya da yani sonra ilerleyen süreçte de alabilirsiniz'i size anlatmak istiyorum. Mesela bebek giyimde ve tekstilde ağız mendilleri çok çok önemli. Hatta birden fazla, yani şöyle diyeyim, e, bende elliye yakın ağız mendili vardır. Yine de yetmiyor desem <laughs> <laughs> Yani doğru söylemiş olurum. Çünkü o kadar hızlı tükenen bir şey ki. Bir şey oluyor, mama yediriyorsunuz, siliyorsunuz, kusuyor bebek, onunla siliyorsunuz falan. En çok ihtiyaç olanlardan biri ağız mendili. Hatta benim çevremde bana en çok hediye gelen şey de ağız mendili oldu ve beni çok mutlu etmişti bu. Bebek önlüğü, bu bahsedilen yakalıklı önlük. Bu da çok çok ihtiyaç oluyor. Çünkü bir süre sonra mesela Ulukan'la Elay'ın üçüncü aylarından itibaren ağızları sulanmaya başladı. Yani o diş refleksini yapmaya başladılar. Sürekli önleri ıslak bir pozisyonda geziyorlardı. Ee, hani içteki zıbını, e, kıyafetlerini ıslatmamak amaçlı ben her, her seferinde onlara mama önlüğü giydiriyordum. Fakat o kadar sık değiştirmeniz gerekiyor ki onu. O da çok fazla alınması gereken bir şey. Emzirme önlüğü. Aşkım ne yapıyorsun? Eluş. Eluş. Evet, Eluş'un dişleri kaşınıyor. Bir yerleri ısırmaya çalışıyor. Dediğim gibi emzirme önlüğü emziren anneler için çok çok ihtiyaç olan bir şey. Dışarıda da emzirebiliyor. Gittiği yerlerde de emzirebiliyor. Hemen üstünüze takıp emzirip sonrasında toplayabiliyorsunuz. Nevresim takımı çocukların yattığı yatak için çocukların cildine uygun nevresim takımları var. Bunlar her yerde var. Daha şirin üstündeki desenler. Hani bizimki gibi çok büyük güllü dallı ya da ne bileyim işte o desenlerden değil de daha şirin, daha bebeksi, daha tatlı. Bu arada biz sabah saat altıdan beri ayaktayız. Yani öyle. Şu an saat on. Onlar uyudular. Ulukan hala uyuyor. Elay bir kırk dakika falan ancak uyudu, uyandı. Ben de böyle bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyorum. Nevresim takımı ilk doğduğu andan itibaren bebeklerinizin yatağına koyduğunuz için ihtiyaç olunan bir şey. Bu arada ben videoyu şöyle kendime bakarak çekmiş olabilirim ama ne olur kusuruma bakmayın. Çünkü e, alışmaya çalışıyorum kameraya bakmaya. Kamerada yok gibi bir şey <laughs> yani telefondan çektiğim için. Penye battaniyeler gene ihtiyacınız olan şeyler. Polar battaniyeler kış bebeği ise ihtiyacınız olan şeyler ama şöyle bir şey var. Zaten bebeğiniz yazında da olsa ilerleyen süreçlerde kışı yaşayacak. O yüzden hani önden alınabilir bir şey. Puset örtüsü puseti olan arkadaşlar için ihtiyaç. Hastane çıkışları, zıbınlar, müslin örtüler, bunların hepsi doğumdan önce alınıp hazırda bulundurulması gereken şeyler. Kiraz çekirdekli patik demiş Gizem buraya. Bunu şöyle açıklayabilirim. Bir markanın böyle bir kese içerisinde Kiraz çekirdekleri var. Onu mikrodalgada ya da işte bir tavada ısıtıp ondan sonrasında o keseyi de başka bir şeyin içine koyup böyle karnına koyabiliyorsunuz gazlı olduğu anda ve gerçekten çok çok iyi geliyor. Ee, aşkım ama sen uyumadın. Yine bebek giyim ve tekstilde tulumlar, uyku tulumları, yelek, şapka, eldiven, çorap, ceket, bunlar doğumdan önceki alınıp da kenarda bekletilmesi gereken şeyler. Belki bunların çoğunu da zaten e, hastane çantanızın içine koyarak hastaneye götürebiliyorsunuz. Anne ihtiyaçlarına geçiyorum. Şöyle e, çatlak kremi var. E, çatlak kremi ben kullandım ama e, çok iri yarı bir insan olmadığım için ve ikiz bebek taşıdığım için karnım gereğinden fazla büyümüştü. O yüzden de çatlak kremini kullanmama rağmen çatlaklarım oluştu. Ama yani bir marka var, çok ünlü bir marka, hatta çok pahalı. Hiç kullanmadım. Yani o yüzden deneyimimi aktaramayacağım. Sanırım Gizem onu kullanmış. Çünkü buraya onun adını yazmış, markasını yazmış. Yani çatlak kremi olarak ben daha çok vücut yağlarını tercih ettim. İhtiyacımı gördü mü? Gördü. Ben vücut yağıyla da e, ilerledim. Sadece böyle karnımın alt kısmında birazcık çatlak oldu. Hani tüm buralarımda falan olmadı. Emzirme sütyeni, evet. Gerçekten birkaç farklı emzirme sütyenine ihtiyacınız var. Çünkü sürekli sütünüz akıp kirletebiliyor ve değiştirmeye ihtiyacı duyabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Doğumdan sonra ben çok fazla terledim. Yani eve geldiğimizde çok fazla terledim ve sürekli üstümü değiştirme ihtiyacı duyuyordum. O yüzden e, hani bütün giyeceğiniz kıyafetler de aslında ne kadar çok olursa sizin için o kadar iyi oluyor. Sürekli bir duşa girip kendinizi yıkayıp üstünüzü başınızı değiştirme ihtiyacı duyuyorsunuz. Yine hastanede giyeceğiniz pijama ya da evde giyeceğiniz pijama. Bunları da ben üç tane falan almıştım. Döndürüp döndürüp kullanıyordum. Ayrıca doğum sonrası ped yazmış Gizem buraya. Şöyle doğumdan sonra bir kırk gün kanamanız oluyor. Ee, ve bir markanın, yani birkaç markanın var. Kilot petler var böyle. O kadar rahatlatıyor ki sizi. Sürekli pet değiştirmektense onu çıkarıp atıp yenisini giyiyorsunuz falan. Doğum sonrası korse bence gerçekten önemli olan bir şey. Çünkü yani bana doktorum mesela direkt giyme, giymemi söylemişti. Ben taktım korseyi. Fakat dikişlerimi çok acıtmıştı. O yüzden e, bende bir isteksizlik oldu korseye karşı ama keşke o acıya dayanıp da e, taksaymışım. Çünkü şu an göbeğim var. Bu göbeği eritmek için de spor yapmamız lazım arkadaşlar. Yine göğüs ucu kremi. Yani emziren annelerin ihtiyacı olan bir krem. <laughs> Eluş. Seni göstermeyeyim.
Emziren annelerin ihtiyacı olan bir krem. Göğüs ucu kremi emziren annelerin ihtiyacı olan bir krem. Çünkü göğsünüzün ucu yara olabiliyor bebek emdikçe. Hele ilk başta o sütü çekemiyor, siz zorluyorsunuz falan derken böyle bir acı hissi oluyor. Çok çok rahatlatıyor. Yine bir markanın hem yurt içi hem yurt dışı satışları olan bir markanın e, çok da beğendiğim göğüs ucu kremi var. Ben onu, o kremi, aşkım ne yapıyorsun? Ben o kremi e, dudak kremi olarak da kullandım. Şöyle el ucu da oturtalım. Gülşen buraya bir şey koyar eminim. Ben o markanın kremini e, dudak kremi olarak da kullandım. Çünkü arkasında yazıyor dudak çatlak kremi de olabilir diye. Gerçekten çok iyi. Göğüs pompası e, şöyle e, süt sağma pompasına ihtiyacınız oluyor. Çünkü e, bebekler e, sık sık içiyor ama hepsini tüketemeyebiliyorlar. O yüzden sütünüzü sağıp bir süre dolapta bekletebiliyorsunuz. Şarjım da bitmek üzere bu arada. Yani bilgisayarımın şarjı bitmek üzere. Emzirme yastığı, yani ikiz anneleri için şöyle başından itibaren koyup ikisini aynı anda emzirip ya da mama verip işte sonrasında şey yapabilirsiniz. Ama bende o olmadı. Çünkü tek tek emzirdim ya da tek tek mama verdim. E, emzirme yastığım vardı ama hiç kullanamadım. Yani hiç kullanamadım diyeyim size. Yine hastane çantasının içerisine düğmeli bir adet pijama. Şöyle önden açılan düğmeli pijamalar var ya, onlardan. Çünkü direkt e, açıp bebeğinizi emzirebiliyorsunuz. Önü e, rahat açılabilen bir gecelik. Bu da ihtiyacınız oluyor. Emzirme sütyenini koyabilirsiniz. Emzirme atletini koyabilirsiniz. Sabahlık ve çorap koyabilirsiniz. Üşüyebiliyorsunuz çünkü kan kaybettiğiniz için. Terlik koyabilirsiniz. Evet, hastanelerde terlik var ama siz kendiniz terliğinizi koyabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Bunu söylemem bilmiyorum markaya giriyor mu ama eğer giriyorsa Gülşen reklam yazar. Trendyol'da böyle üçlü paket terlikler satılıyordu. Onlardan almıştım. Çok da kaliteli geldi valla. Çok ucuzdu. <laughs> Çok kaliteli beklemiyordum. Dedim sadece hastanede kullanır bırakırım. Ama güzeldi yani, kaliteliydi. Dediğim gibi o kilot pedlerden koyabilirsiniz. İç çamaşırı koyabilirsiniz. Atıştırmalık koyabilirsiniz. Çünkü yanınızda kalan refakatçiyle birlikte gece ayakta olacağınız için e, hani ara ara böyle bir şeyler e, atıştırmak isteyebiliyorsunuz. Ya da hastanenin yakınında alınacak yerler varsa oraya gidip oradan da alabilirsiniz. Bu çok önemli bir şey değil. Şarj aletlerinizi kesinlikle unutmamalısınız. Çünkü herkes o kadar fazla arıyor ki. Çünkü yeni bir bebek, yeni bir heyecan. İşte herkes tebrik etmek için arıyor. Hastanede eşiniz yanınızda kalıyorsa anneniz, kayınvalideniz, babanız, işte Yani kim varsa onlar sürekli arayıp size işte ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin diye soruyorlar ve çok çabuk bitiyor şarjınız. Ee, hastane çıkışında giyilecek rahat kıyafetler almanız gerekiyor. Çünkü hastaneye gelirkenki gibi değilsiniz artık. Dikişleriniz var. O dikişlerinizi sıkmayacak e, bir şey, nasıl desem, kıyafet, e, pantolon. Aslında şöyle bir şey var. O gebeyken giydiğiniz böyle buraya kadar çekilen e, pantolonlar var ya, onlar çok rahat oluyor. Onlardan bir iki tane alabilirsiniz. Çünkü hastanede sezaryen doğumdan sonra üç gün falan kalıyorsunuz. Sizin vücudunuzun vereceği tepkiye göre gaz çıkarmanızı e, ve büyük küçük abdeste çıkmanızı bekliyorlar. on tane bebek bezi yazmış Gizem. Fakat ben bildiğiniz bir paket götürmüştüm. Çünkü e, iki tane bebek vardı. Ama o bir paket bez bize bir gün falan yetti. Çünkü e, çok hızlı değişim oluyor. E, ıslak mendil yine bebeklerin kullanacağı şekilde. İhtiyaç durumuna göre bahsettim. Hani bazı doktorlar kullanmayı tercih etmiyor. Pişik kremi işte koyabilirsiniz hastane çantasının içine. Ama zaten hastanenin verdiği o çantanın içerisinde de pişik, pişik önleyici kremler oluyor. üç dört adet tulum koyabilirsiniz çocuğunuz için. Hastane çıkışı setlerini koymuştum ben, hazırlamıştım. E, küçük eldivenler, çoraplar koymuştum çocuklar için. E, battaniye koymuştum ikişer tane. E, mislin bez koymuştum yine ikişer tane. Ağız mendillerini koymuştum. E, göğüs kalkanı, işte meme ucu kremi falan koymuştum. E, havlu koymuştum bebekler için. E, belki dedim hani orada yıkanır, şey olur. E, ama onlar zaten ilk başta kendi e, içerideki malzemelerle yıkıyorlar. <laughs> Yiyeceğim seni, yiyeceğim. Kendi içerideki malzemelerle yıkayıp, temizleyip, e, sarıp falan şey yapıyorlar. Sen benim aşkım mısın? Niye uyumadın? Bize açıklar mısın? Neden uyumadın? Yine hastane çantasına kirli poşeti koyabilirsiniz. Eğer odanızı süslemek istiyorsanız kapı süsleri koyabilirsiniz. Ben yine bu konuda çok şanslıyım. Benim bir arkadaşım sürpriz olarak yapmıştı bunu. Hem çocuklar için çikolata, şeker yaptırmıştı gelenlere ikram edebilmemiz için. Hem de kapıya böyle bir pankart yaptırmıştı. Ulukan Elay hoş geldiniz gibisinden. Yani benim e, aklıma gelenler ve yaptıklarım bu kadar. E, ayrıca yanınıza kalan refakatçi için de hastane çantasının içerisine onun ihtiyaçlarına göre şeyler koyabilirsiniz. Biz işte eşime tişört koymuştuk, hırka koymuştuk. Onun için de işte terlik almıştım falan. Yani eşimin ihtiyaçlarına göre bir şeyler almıştım.
Zaten refakatçi o kadar şey oluyor ki, kendi ihtiyaçlarını gideriyor oluyor ki siz hani onu çok düşünemiyorsunuz iki bebekle. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Tüp bebek süreciyle alakalı, kendi deneyimimle ve yaşadıklarımla alakalı. Umarım birilerine ışık olabilmişimdir. Çocuk sahibi olmak isteyen herkese anne baba olmayı nasip eder Allah. Çünkü insanların çok fazla beklediği, hayal kurduğu bir süreç. Bilimi ne kadar kullanırsanız kullanın, ben her zaman şunu savundum. Bu dünyada nefesi olan gelir, olmayan gelmez. O yüzden verdiğiniz emekler boşa gitmesin. Allah her zaman yanınızda olsun ve bu süreçte en kolaylıkla geçsin. Bundan sonraki süreçte zaten kanalım biliyorsunuz günlük hayatla alakalı, gezip tozmakla alakalı bir kanaldı. Şimdi artık ikiz bebeklerle gezip tozma kanalı oldu. Aslında kanalın bir yerine Ulukan'la Ela'yı da koymak istiyorum. Çünkü bana göre <laughs> çok tatlılar, belki benim bebeklerim olduğu için. Ama çok komik iki tane bebek. Onların da hayatımda neler onlarla birlikte değişiyor, nasıl ilerliyorum, neler yapıyorum, nelerde çözümsüz kalıyorum, nelere kendi başıma çözüm bulabiliyorum. Bunu aslında vloglarda hep beraber deneyimleyelim istiyorum. Her zaman savunuyorum. İkiz bebeklerle hayat bir tık daha zor ama her şey çok güzel. E, bu pırıltılı hayatı ben tercih ettim. Hiçbir şeyinden, hiçbir dakikasından pişman değilim. Evet sinirlendiğim, evet üzüldüğüm, evet ağladığım <laughs> anlar olabiliyor. Ama yani her dakikası için binlerce kez şükrediyorum. Umarım herkese anne baba olacak potansiyele sahip, bir bebeği doğru düzgün yetiştirip topluma ve insanlığa düzgün birey olarak yetiştirebilecek insanlara nasip olsun analık babalık. Ben bunun taraftarıyım. Bu sadece benim için bir terapi. Hem kendimi eğlendiriyorum hem sizlerle deneyimi paylaşıyorum ki birilerine ışık olabileyim. Benim deneyimlerimle alakalı, videolarda aklınıza takılan şeylerle alakalı bana sorular sorabilirsiniz. Aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Onlarla alakalı da bir video çekerim. Bu videonun da sonu böyle olsun. Beni buraya kadar dinlediğiniz için, bana sabrettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beni destekleyin. <laughs> Beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.